Ender hadi ya.
Oğlum hadi ne yapıyorsun lan?
Bir kestane mi ne yapacaksın? Hadi oğlum gel. Gel hadi içelim.
İçelim şarkı söyleyelim, var mı bir türkü?
Ben...
Sende vardır, söyle söyle hadi.
Onda olmaz mı ya? Hadi hadi. Eğlenceli olsun hadi.
Vay gitarı da çıkardı.
Koçum benim.
Arabaya taş koydum, civanım, arabaya taş koydum.
Civanım. Civanım.
Ben bu yola baş koydum, civanım, ben bu yola baş koydum.
Seni gelecek diye civanım, seni gelecek diye.
Sol yanımı boş koydum, civanım, sol yanımı boş koydum.
Kekli vak vak ufak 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 bas vak vak vak.
Aç kolları sar boynuna, ister öldür ister as. Aç kolları sar boynuna, ister öldür ister as.
Allah!
Kübra, teklifimi düşündün mü?
Bizim iyiliğimizi düşünüyorsun biliyorum. Ama olmaz.
Neden? Bak bu sadece bir prosedür. Üçümüzün aynı çatı altında rahatça yaşamasının bir prosedürü. Hayatımızda değişen bir şey olmayacak. Odalarımız ayrı olacak. Biz gene arkadaş olacağız. Sadece Elif'e anne baba olabileceğiz bu.
Anne baba.
Kübra kusura bakma ama Yiğit.
Biliyorum. Biliyorum Yiğit asla Elif'i kabullenmeyecek.
Ama üçümüz birlikte olursak çocuğa bir yuva verebiliriz.
Emir sen çok iyi birisin. Ama olmaz. Yapamam. Dışarıdan her ne kadar öyle görünsem de ben bu kadar yüzsüz biri değilim. Ben sadece çocuğun babasıyla bu evde birlikte büyüsün istedim. Birlikte olsunlar istedim. Ama biz geldik diye babası gitti. Bizim de artık bu evden gitmemizin zamanı geldi. Biliyorum. Biz zorda kalmayalım diye böyle istiyorsun ama... bu evde sığıntı olarak yaşamak çok daha zor, inan bana.
Sığıntı mı? Sen gerçekten böyle mi hissediyorsun? Nasıl böyle bir şey söylersin sen bana?
Ya Emir, Emir ne olur yanlış anlama beni.
Sığıntı di...
Ya babası Elif'i sahiplenmezken biz bu evi nasıl sahiplenebiliriz?
Mevzu bir ev değil. Öf be! Ben Elif'in bir babayla birlikte büyüyebileceği mutlu, güvenli, huzurlu bir hayattan bahsediyorum bu.
Sen Elif'in amcasısın.
Senin bir hayatın olacak Emir. Biriyle tanışacaksın, evleneceksin. Benim bu çocuğun yükümlülüğünü tek başıma almam lazım. E işte bir iş buldum neticede. İyi kötü bir para kazanıyorum. Çalışacağım, para biriktireceğim. Ama ne olursa olsun kızımla ikimize bir yuva kuracağım ben.
Pasta kek yaparak mı?
Ne gerekiyorsa onu yaparak.
Anlat artık şu mevzuyu lütfen. Nasıl bu hale geldi bu iş Yiğit'le?
Başta Yiğit'te beni tedirgin eden bir şey vardı. Böyle bir huzursuzluk. Ne bileyim böyle birini görünce gıcık olursun ama yine de o seni görsün istersin ya. Saçma sapan tanımlayamıyorum da işte.
Tanımlayamadığın zaman onun adı aşk oluyor Sibel. Duygu cahilim benim.
Buyur.
Selim kardeşime bakmıştım ama.
Eşref abi?
Rahatsız ettim gece gece ama.
Yok estağfurullah. Anne sen geç. Ee, anne şey... Eşref abi iş yerinden bir abimiz, arkadaşımız. Sen geç. Ben şey yaparım.
Buyur oğlum, kapıda kaldınız.
Başka zaman abla. Selim, ben arabada bekliyorum. Bir yerlere gider, bir iki kadeh bir şey içeriz dedim.
Olur abi tabii. Bir üstümü ben şey edeyim geleyim.
Selim.
Buyur abi.
Kimseyi arama içeriden. Sakin ol koçum, sıkıntılı bir durum yok. Şu köşedeki meyhaneye gideceğiz. Bir iki kadeh bir şey içeceğiz, döneceğiz.
Tabii abi. Eyvallah. Müsaadenle.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.